Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Haftanın ilk günü, seans açılış gününde Borsa İstanbul yüzde iki buçuk gibi bir yukarıda, e, yeşilde ve bankacılık hisseleri, banka hisseleri genel manada Borsa İstanbul'u yukarıda tutuyor diyebiliriz arkadaşlar. Sanayi ve enerjide biraz bir düşüklük olsa da ya da paralel gitse de bankacılık da tavan yapan şirketler var ve onlar yukarıda tutuyorlar borsayı. Evet dostlar, yeni bir kamu aydınlatma platformu var karşınızda gördüğünüz gibi. Zoren Enerji e, pay satımı ile ilgili bir haber arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız, önce bunu belirtelim ve haberimize geçelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi indirdim haberi gözünüzün önünde. Sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması, pay satım bildirimi, yapılan açıklama düzeltmeme hayır, bildirme konu borsa şirketi Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi. on ikinci ayın on altısı iki bin yirmi iki tarihinde Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi payları ile ilgili olarak Borsa İstanbul'da kurumsal yatırımcılara özel emir yöntemiyle altı lira yetmiş altı kuruştan on altı milyon T L nominal tutarlı satış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Zorlu Elektrik Enerji Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi sermayesindeki payımız on ikinci ayın on altısı iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yüzde elli dört nokta doksan beşe gerilemiştir diyor arkadaşlar. Zorlu Holding Anonim Şirketi tüzel kişi adına bildirim yapan adı soyadı Murat Kubilay Şimşek, bu da finans direktörüymüş. Evet, gördüğünüz gibi Zorlu Holding'den Zorlu Enerji hisselerine on altı milyon adet hisse altı nokta yetmiş altıdan satılmış arkadaşlar. Bir hissenin bir durumuna bakalım, ondan sonra konuşmaya devam edelim. Evet, Zorlu Enerji yedi nokta on ikide e, satış fiyatından daha iyi bir durumda şu anda. Yani cuma günkü satış fiyatından. beş günlük durumda da yüzde yedi nokta elli üçlük bir kayıp söz konusu görüyorsunuz arkadaşlar. Cuma günü on sekize bakarsak pazartesi on, yedi nokta yirmi ikiden kapatmış. Evet, bu iskontolu bir satış ama normaldir bunlar, artık e, alıştık bunlara. Çünkü toplu olarak zaten satılmaya kalksa hisse bu kadar da düşebilir arkadaşlar. E, bunlar kurumsala satılmış hisseler. E, bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Evet, yedi nokta on iki dediğimiz gibi bugün Borsa İstanbul yüzde iki buçuğun yukarısında olsa da e, endeksi bankalar, banka endeksleri taşıyor arkadaşlar. Enerji ve teknolojide biraz bir düşüş var. E, Zorlu Enerji de bundan nasibini almış. Bugün yüzde bir nokta on bir ile negatifte, zaten beş günlük kaybı da baktığınızda dört buçuk borsa endeksinin kazandığı beş günde yedi nokta elli üçlük bir kayıp söz konusu. Evet, Zorlu Enerji bir aydır da yüzde on üç nokta sıfır altı kaybetmiş. altı aylık kazancı iyi fakat bir aylık kazancı da kötü. Ee, en yüksek değeri elli iki hafta sekiz doksan sekiz, şu anda yedi on iki. Yani buna ulaşması bile bu hızla biraz zor gözüküyor.
Yani süresi var anlamında söylüyorum arkadaşlar. Evet dostlar, biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen yatırımlarınızı kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre gerçekleştiriniz. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.